Bilgi Sarmal Yayınları T Y T Kimya Soru Bankası Sarmal Test iki ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda aşağıda bazı bileşik formülleri ve yaygın adları verilmiştir. Buna göre bileşik formülleri ile yaygın adlarının eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Sodyum bikarbonat yaygın adı yemek sodasıdır arkadaşlar. Bunu buraya gönderdik. Kalsiyum oksit sönmemiş kireçtir. Kalsiyum oksit sönmüş kireç değil, sönmemiş kireçtir. Bunu buraya gönderdik. Nitrik asit kezzaptır. Bunu da buraya gönderdik. Şimdi şunların doğrularını da yazalım. D E A, D E A, e, kezzapı söylemiştik. Sönmüş kireç, kalsiyum hidroksit, tuz ruhu hidroklorik asit, çamaşır sodası, sodyum karbonat. Bunlar ezberlenmesi gerekiyor. İkinci soruda kimyasal maddenin insan sağlığına ve çevreye zararlı etkilerine dikkat çekmek için güvenlik temel uyarı işaretleri kullanılmaktadır. Ee, şekilde gösterilen güvenlik uyarı işaretinin anlamı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Korozif madde dökündüğü yüzeyi aşındırıyor. Doğru cevabımız C şıkkı. Üçüncü soruda aşağıdaki verilen maddelerden hangisi oda koşullarında örgü yapılıdır? Oda koşullarında örgü yapı çok geçti testlerimizde. İyonik bileşiği kasteder arkadaşlar. O zaman biz iyonik yapılı bir bileşik arayacağız. Amonyak gazı, bunların formüllerini bilmemiz gerekiyor. N H üç. O zaman Copasan'ı da kenara yazayım ben. Copasan Fino Celal'in burnunu ısırdı. Fino Celal'in burnunu ısırdı, attı. Bunlar ametaller. Bunlar arasında oluşuyor ise kovalent. Dolayısıyla azot, hidrojen bunlar arasında kovalent olmadı. Saf su formülü H iki O, hidrojen oksijen ametal olmadı. Oksijen gazı O iki, her ikisi de oksijen olmadı. Sofra su sodyum klorür, bunların arasına sodyum metali geldi. İyonik yapılı örgü yapıya sahip. Karbondioksit, karbondioksit C O iki ametaller arasında olduğu için kovalent yapılı moleküler halde bulunur. Dördüncü soruda temel halde bulunan bazı atomlara ait kütle numarası, nötron sayısı grafiği verilmiştir. X, X, Y, Z, T. X'in kütle numarası Y artı ikiymiş. Nötron sayısı değil mi o? Nötron sayısı X'miş. O zaman Y artı ikiden X'i çıkartırsak e, Y eksi X artı iki yapar. Proton sayısı. Güzel. Y'ye geçtim. Y artı iki, e, X artı bir, X artı biri çıkartırsak, pardon şurası X artı bir olacaktı, hemen düzelteyim.
X artı bir nötron sayısı çünkü. Çıkartırsak Y eksi X artı bir yapar. Z'ye geçtim. Y artı bir kütle numarası, X artı bir burası. Çıkartırsak Y eksi X yapar. T'ye geçtim. T'ye şurası Y, şurası da X artı iki. Çıkartırsak yani Y eksi X artı iki dedik. Ee, Y eksi X artı iki dediğimize göre Y eksi X eksi iki yaptı. Tamam, buna göre yargılarından hangileri doğrudur? İzobar kütle numarası aynı, proton sayısı farklı. X ile Y. X ile Y kütle numaraları aynı, proton sayıları farklı, izobar doğru. İzoton nötron sayısı aynı, proton sayısı farklı. Y ile Z. Y ile Z nötron sayıları aynı değil. Y ile Z'nin nötron sayıları aynıymış. X artı biri yanlış yere yazmışım. Yani şunları yer değiştireceğiz. Evet, Y ile Z'nin nötron sayıları aynı. Proton sayıları Y eksi X şurası olacak. Farklı. İzotondur ifadesi doğrudur. İzotop proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. Z ile T. Proton sayıları aynı. Y eksi X, Y eksi X eksi iki oldu. Proton sayıları aynı değil. Yanlıştır. Şurada bir hata yapmışım yazarken yalnız. Hmm, beşinci soru kaymış. Beşinci sorumuzda flor, neon, sodyum elementleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Atom yarıçaplarını kıyasladığımız zaman flor dokuz, iki yedi, neon on, iki sekiz, sodyum on bir, iki sekiz, bir. Önce yörünge sayısına bakıyoruz. Yörünge sayısı en fazla olan çapı büyük. Yörünge sayısı aynı olanlarda proton sayısı arttıkça çap küçülüyor. Onun için florun çapı neondan daha büyük. En büyük olan sodyum doğru. Birinci iyonlaşma enerjisi, çap arttıkça iyonlaşma enerjisi azalır. Burada sodyumun iyonlaşma enerjisi en az. Şu ikisini kıyaslayacağız, flor ve neon. Gerçi soy gaz varmış. Soy gazların iyonlaşma enerjisi maksimumdur. Neondur. C şıkkı elektronegatif değeri en büyük olan flordur. E, periyodik tabloda elektronegatifliği en büyük olan flor diye zaten ezbere bilmemiz gerekiyor zaten. Oradan da direkt doğrudur diyebiliriz ya da. Elektronegatiflik elementlerin bağ elektronlarına sahip çıkma eğilimidir. Soldan sağa doğru gidildikçe artar. En fazla yedi A grubundadır. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe azalır. Elektron verme eğilimi, elektron verme eğilimi metalik aktiflik demektir. Burada metal olan sodyum olduğu için en fazla sodyumdur ifadesi doğrudur. Elektron ilgisi en fazla olan neondur. Elektron ilgisi gaz halindeki bir atomun en son katmanına bir elektron katıldığında açığa çıkan enerjidir. Şununla aynı şekilde değişiyor. Fakat farklı olarak elektron ilgisi en büyük olan klordur sadece elementler içerisinde. Dolayısıyla neonun elektron ilgisi burada flordan daha küçüktür.
Kaydı soru. Yani E şıkkı. Altın soruda aşağıdaki verilen madde ve maddelerin kimyasal türler arasındaki etkileşim sınıfı eşleştirilmesi hangisinde doğrudur? Kimyasal türler arasındaki kimyasal türler arasındaki etkileşim. İyonik, kovalent, metalik bağ zaten e, güçlü etkileşimlerimiz. Kimyasal türlerimiz, fiziksel türler, kimyasal türler tamam. O zaman metal ametal diye bunları sınıflandıracağız. Hidrojen bir A grubunda bulunan ametal, karbon dört A grubunda bulunan ametal, azot beş A grubunda bulunan ametal, oksijen altı A'da bulunan ametal, e, magnezyum iki A'da bulunan metal, klor iki sekiz yediden yedi A'da bulunan ametal, kalsiyum iki sekiz sekiz ikiden iki A'da bulunan metal. Azot ve oksijen ametal olduğu için kovalent bağ, kalsiyum metal olduğu için metalik bağ, magnezyum metal, oksijen ametal olduğu için iyonik bağ, hidrojen ametal, klor ametal olduğu için kovalent bağ, karbon ametal, oksijen ametal olduğu için kovalent bağ. Yedinci sorumuzda klor element atomu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Periyot sistemde azot ile aynı grupta bulunur. Hemen bakalım. Klor on yedi, iki, sekiz, yedi, üçüncü periyot yedi A grubu. Hemen azota da bakalım. iki, beş. Şunlar periyodu veriyordu. İkinci periyot beş A grubu. Periyot sistemde neon ile aynı periyotta bulunur. Hemen bakalım. Neon on, iki, sekiz, ikinci periyot sekiz A grubu. Aynı periyotta bulunmuyor. Oda koşullarında gaz halindedir. Klor oda koşullarında gaz halindedir. yedi A grubu elementlerini bilmeniz gerekiyor. Flor, klor, brom, iyot şeklinde bunların fiziksel hallerini oda koşullarında. Şu ikisi gaz, şunun sıvı, şunun da katı olduğunu bilmeniz gerekiyor. A Y T'de de işinize yarar. sekizinci soruda aşağıda bazı tanecikler arası etkileşimler rakamlarla gösterilmiş. Buna göre bu etkileşimlerden hangileri zayıf etkileşimlerdir? Zayıf etkileşimler moleküller arasında görülür. Molekül içinde atomlar arasındaki etkileşimler güçlü etkileşimlerdir. Şu güçlü, iki numara zayıf etkileşimdir. Burada üç numara zayıf etkileşim moleküller arasında. Burada dört numara potasyum ve klor iyonları arasındaki iyonik bağdır bu. Bu güçlü etkileşimdir arkadaşlar. Biz zayıf arıyoruz. iki üç. dokuzuncu soruda katman elektron dağılımı verilen X ve Y atomlarının aralarında oluşturdukları kararlı bileşik ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? X atomuna dikkat ederseniz son katmanında üç elektron var. Y'nin de son katmanında bir elektron var. Dolayısıyla X son katmanında üç elektron, hmm, dört taneymiş. Düzelttim. bir, iki, üç, dört tane. Y'de de bir tane olduğuna göre dört tane Y gelip ne yapacaktır arkadaşlar? Bağlanacaktır. Lewis yapısı doğrudur. Elektron ortaklaşması sonucu bu dört A grubunda, bu da bir A grubundaki hidrojen, bunu ezbere biliyoruz zaten. Ametal. dört A'daki bu element de ametaldir. Ametaller arasında kovalent bağlar oluşur.
Atomlar arasında molekül içerisinde, molekülün içinde. Apolar kovalent, aynı ametal, farklı ametal atomlar arasındaki bağlar polar kovalent bağlar, bağlardır. Apolar kovalent bağ değildir. Yoğun fazla moleküller arasında merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti kalmadığı için molekülümüz apolardır. Dolayısıyla yoğun fazla moleküller arasında apolar moleküllerde London çekim kuvvetleri görülür. Bağlayıcı elektron çifti çift dediği için bir, iki, üç, dörttür bu molekülde. Onun sorumuzda bileşik formülü. Yukarıdaki bileşiklerden hangilerinin sistematik adı doğru verilmiştir? Katyon, anyon, kalsiyum, sülfat. Katyon fakat değişken değerli kalıyor. Anyonumuz eksi bir değerli, o zaman katyonumuz artı üç olmalı. Alınan verilen elektron sayısı birbirine eşit olacağı için üç tane eksi bir, bir tane artı üç eşit. Ondan dolayı burada katyonun değerliğini şu ortada Roma rakamıyla belirteceğiz. Demir üç klorür doğrudur. Her ikisi de metal olduğu için Latince sayılar kullanıyorum. Di, azot. altı hegza, florür doğrudur. on birinci soruda aşağıdaki molekül formülü verilen bileşiklerden hangisinde moleküller arasındaki etkileşim karşısında yanlış verilmiştir? Bu sefer moleküller arası etkileşim bize soruluyor. Farklı üç tane atomdan oluşan bu moleküllerin tamamı polardır. Polar oldukları için moleküller arasında dipol dipol etkileşimleri vardır. Hmm, Lewis yapılarını çizmem mi gerekiyor? Evet. Hidrojen karbon merkezde bulunacak şu şekilde. Hidrojen tek noktası var. Azot da bir, iki, üç, dört, beş. Dolayısıyla Lewis yapısı şu şekilde oluştu. Yani hidrojen karbona bağlı. Hidrojen karbona bağlı ve polar bir molekül olduğu için dipol dipol etkileşim vardır. Hidrojen bağı yoktur. C H üç O H da karbon dört bağ yapacak. üç tane hidrojeni bağladık. üç tane hidrojeni bağladıktan sonra diğerine oksijeni bağlayacağız mecburen. Oksijenin değerlik elektron sayısı altı olduğu için bir hidrojen de geldi buraya bağlandı. Yapısında farklı üç tür atom içeren bütün moleküller polardır. Burada hidrojen de oksijene bağlı olduğu için hidrojen bağları içerir. Karbondioksit molekülünde karbon merkezde bir, iki, üç, dört bağ, oksijen ise değerlik elektron sayısı altı olduğu için şu şekilde yazmış olduk. Şuradaki ortaklanmamış elektron, ortaklanmış elektronlar bağları oluşturdu. Ve merkez atom üzerinde hiç ortaklanmamış elektron çifti kalmadığı için molekül apolar oldu. Apolar moleküller arasında da London çekim kuvvetleri etkindir. Hmm, soru biraz kaydetti. Ama mesele anlaşıldı zannederim. A şıkkı sorunun doğru cevabıdır. Şuraya basınca kayıyor. A şıkkı sorunun doğru cevabıdır. on ikinci sorumuzda yukarıdaki verilen tepkimelerden hangilerinde kimyasal değişim gerçekleşmiştir? Sodyum klorür katısı su içerisine atıldığında iyonlarına ayrılır. Bu e, iyonlarına ayrışma arkadaşlar e, fizikseldir. Magnezyum oksit, magnezyum ve oksijen gazı şeklinde ayrılıyor. Farklı özellikle yeni maddeler oluşuyor. Kimyasal değişim. Hidrojen ve klor bir araya gelerek hidroklorik asit oluşturuyorlar. Kimyasal değişim.
Arkadaşlar yeni bir testte yeniden görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.